E, Aziz dayı ne diyorsun?
Vallahi itlere kuymak yapayım.
Ne?
Köpeklere.
Ne ne yapıyorsun?
Kuymak, kuymak. Yal yapıyoruz.
Kuymak.
Arpa unundan yapıyoruz.
Ha daha?
Simit atıyoruz.
Simit mi? Biz bulamıyoruz ulan simit. <laughs> Biz simit yemeği bulamıyoruz sen. Ba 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 vay vay vay.
E, fırın ekmeği atayım içine.
Oh oh ne karısı.
Bir parça da e, yağ atıyorum.
Yağ da atıyor. Tuz.
Biraz da tuz atıyoruz. İtler güzel yiyor. Köp Köpekler, evet.
İt deme ya. Köpek de ya. Köpek de aslında şey canlar ya. Senin he benim Maraşlım benim Maraşlım.
Canlar, ciğerlerim, Maraşlarım.
Hı. Erzincanlı Adanalı.
Ha, er, ha.
İyi maşallah. Aman aman aman. Oh.
Böyle kuymak yapıyoruz, yiyorlar.
Daha daha.
E işte akşam sabah bunlara kuymak yapayım, yal yapıyorum.
Maşallah.
Kepekten, arpa unundan.
Evet. Ben sana kemik memik getireyim onlar da atarsın.
İnşallah.
İnşallah. Vallahi biz yiyemiyoruz köpekler yesin bari.
İnşallah. Evet efendim, evet.
Sağlık olsun. Oh.
Köpeklere bakacaksın, davara da onlar bakar.
Aynen öyle. El şeylerin oldu, güvercinlerin oldu.
Güvercinler de orada bak, üç tanesi.
Üç tane mi kaldı?
Ha, bunlar da sana nasip edecek.
Aman aman aman. Aman aman. Almayayım. Hediye etsem bile almam. Aa.
Ne edeceğim, ne yapacağım de.
Abao. Yok canım pislikten başka bir şey. He?
Ne yapacağım da alacağım?
Kalk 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 kalk. Kalk. Ha, tavuk yok.
Gelin gelin, ev sıcak, gelin.
Geldim.